Merhaba değerli Şifa Emlak izleyicileri ve sevgili takipçilerimiz. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Biz sizler için çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balıkesir, Gönen'e bağlı çok güzel bir köydeyiz. İki tane zeytinliğimizin çekimindeyiz. Öncelikle bulunduğumuz yeri tanıtalım. 1235 metrekare bağ vasfında, içerisinde yaklaşık 35-40 civarında zeytin ağacımız var. Arada bir parsel var. O parselin diğer tarafında da 1030 metrekare olan yerimiz var. Zeytinliğimizin bağlı bulunduğu köy Manyas Gölü manzaralı. Şu an Muhammed Bey o tarafa doğru alıyor. Önümüzde sadece bir tepe var. Manyas Gölü manzarasını kesen. Kadrajdaki tepeden dolayı <laughs> o görüntü kesiliyor. Drone çekimlerinde daha net göreceksiniz. Manyas Gölü manzaralı iki tane zeytinliğimiz yan yana. Arada bir parsel var. Tarlamıza gelirken araçla bir sıkıntı yaşamıyoruz. Asfalt kadastral yoldan geliyoruz. Sadece zeytinliklerimizin arasında, yolla arasında bir parsel, bir zeytinlik. Evet, benim bulunduğum yer doğru. Araç yolu, traktör vesaire de gelmiş. Araçla zeytinliklerimizin içerisine girmek mümkün.
Zeytinliklerimiz bağ vasfında olduğu için içerisine bağ evi yapılabilir, prefabrik yapı yapılabilir, ruhsatlı bir şekilde tiny house koyabilirsiniz. Yatırım için mükemmel bir yer. Bunu da tekrar her videomuzda söylüyoruz. Yatırım yapayım derken de atıl durumda bırakmayın zeytinlikleri. Biz Şifa Emlak olarak <laughs> aynı zamanda sattığımız zeytinlikler olsun, tarlalar olsun, ekim, biçim, ilaçlama, zeytin bahçelerinde hasat toplama, zeytinyağı yapma, gönderme vesaire baştan sona, daha doğrusu A'dan Z'ye bu tür işlerinize ilgileniyoruz. Bu sayede aldığınız hem yatırımınızı yapıyorsunuz hem aldığınız yerler atıl durumda kalmamış oluyor. Bu şekilde de ürününüzü alabiliyorsunuz. Zeytinliklerimizin 100 metre ilerisinde sulama havuzu var. Zeytinliklerimizin bulunduğu köy Gönen'e 23 kilometre, Bandırma'ya ise 29 kilometre mesafede. Alana hayırlı olsun şimdiden. Yatırım için kaçırılmaz fırsatlar buluyoruz, sizlere getiriyoruz. Sizin için köy köy dolaşıyoruz. Çekimimizin sonuna geldik. Sizleri drone çekimlerimize bırakacağız. İyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyelim. Şifa ile kalın. İyi seyirler.